Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Trabzon'a dev bir eser daha kazandırıyor. Trabzon'u Gümüşhane üzerinden Bayburt, Aşkale ve Erzurum'a bağlayan on dört buçuk kilometrelik yeni Zigana Tüneli hizmete açılıyor. Mevcut güzergahı özellikle kış şartlarında daha güvenli hale getiren tünel sayesinde seyahat süresi bir saat kısalıyor. Maçka'dan başlayıp Zigana Tüneli girişine kadar uzanan on altı virgül dokuz kilometre uzunluğundaki Maçka Kara Hava Yolu da yine bu yatırımla birlikte bölünmüş yol standardına kavuşuyor. Yeni Zigana Tüneli ve Maçka Kara Hava Yolu üç Mayıs Çarşamba günü Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle hizmete açılıyor.